Harika. Söyle bakalım ne haber getirdin?
Mustafa tutuklanmış.
Tutuklanmış mı?
Bugün geldi haberi. Keşiş Yordan'ı öldürmüş, onun için tutuklamışlar. Peşine manastıra götürmüşler. Şimdi de Pursiçan'a sevk edilmişler mahkeme için. Herkes diyor ki idam edilecekmiş.
Bekleyemedi ben alam canını.
Ben şimdi ne yapam isteysin? Lazım mıdır? Dönem Mustafa'nın adamlarının yanına.
Her ihtimale karşı lazım dünesin. Mustafa mahkemeden paçayı kurtarırsa sen alacaksın o şerefsizin canını. Haydi git şimdi. İvan! Pürsıçan'daki bütün Bulgarlara haber salasınız. Mustafa mahkemeye getirildiği vakit kargaşa çıkarsınlar. Biz de bunu fırsat bileceğiz. Kasabayı basacağız. Haydi.
Sıkılma sen Meyrem abla. Babiçkom gelsin birden konuşacağım.
Ey ey. Ben de bu akşam Dilaver'e sülerim em geliriz.
Heh, bekleriz, bekleriz.
Ey, haydi.
Haydi hayırlı günler. Haydi.
Aptegana babamlar da geldi.
Hoş geldiniz babişko.
Biz geldik Hatice'm.
Hoş geldin kocacığım. Babiçko, isteğim bir an şey söyleyeyim sana.
Söyle.
Ben de isteyeyim bir şey soram sana.
Sor.
Ama içeride isteyeyim soram.
E, peşin Hatice söylesin.
Babiçko, isteğim bir hangi çok mühim şey söyleyeyim sana, ondan ötürü ben de isteyeyim içeride söyleyeyim.
Allah Allah bak.
Neler oluyor Hatice'm, neler oluyor?
Peşin babiçkoma söyleyeceğim, ondan sonra sana söyleyeceğim.
İçeride soran mı baba?
Hatice söylesin.
Yok yok, haydi siz konuşun.
Ya vakit. Peşin sen gel. Peşin gel.
Haydi.
Burada neler düni Hatice'm?
Bir an şey dünmey.
Bilim düni, neler düni?
E, Dünmeyi söyleyeceğim, sabret.
Sen söyle kız burada neler düni?
Heh, söyle bakalım.
Bir şey isteyem soran babiçko.
Benim ne soracağım?
Buldunuz mu isim sizi?
Bulamadık.
Bulamadınız mı?
Aklımda bir iki kişi var ama emin değilim.
E, kim imiş baba?
Emin değilim dedim. Ama ne vakit söyleyeceğim çok şaşıracaksın.
Ne değilsin baba?
Emin değilim dedim. Ablanı çağır.
E söyle.
Ablanı çağır dedim. Hayda.
Oldu.
Haydi haydi haydi.
E söyleseydin babiçko.
Haydi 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 haydi.
Abla babam seni çağırıyor.
Geldim geldim.
Bulmuşlar mı? Yok ama çok şaşıracak imişim. Ne vakit duyacak imişim.
O ne demek oluyor be?
Ne bileyim ben de anlamadım. Şşt.
Müjdemi isterim.
Sen peşin haberi söyle, ben sana vereceğim müjdeni sonra.
Tagana söyleyeceğim.
E, söyle söyle.
Ay bilmeyim nasıl söyleyeyim.
E, bir daha söyle.
Ee, Zarifecik, em, Ahmet.
E, e, e.
E, seveymişler birbirlerini.
Ya sevemişler mi?
Öyle Hasan hem ben gibi.
Ha, bak sen dedesinin küçük kumrusuna. Müjdeyi hak ettin. Ee?
Ne o erkencisin bugün?
Oyalama beni kardeşim, lafa tutma, görmüyor musun? İşim var ya. Allah Allah ya. Anca konuş.
Allah Allah. Nerede kaldı bu Zarife?
Nereye gitti anlayamadım ki abla.
Niçin her şeyden en son benim haberim oluyor? Niçin Hatice önce kocasına değil de gidip babasına söylüyor? Ha? Niçin ben adam yerine konmayayım?
Enişte sabret biraz, öğreneceksin şimdi.
Sen biliyor musun?
E, bileyim.
Sen biliyor musun?
Bilim.
Sen biliyor musun?
Bileyim.
Sen?
Bileyim.
Sen?
Bileyim.
E ben niçin bilmeyeyim?
Nihayet geldi.
Nereye kaybolmuşlar? Lazım mı Ahmet'le konuşan?
Zarife, Zarife. Küçük Zarife. Kumrum kumrum, gu gu gu. Kumrucuk. Demek birbirinizi seversiniz öyle mi?
Seveyler hem nasıl seveyler.
Kim kimi sevey? Hatice'm ne oluyor?
Hasan. Sağlamdır şaplanacın. Ahmet hem küçük Zarife seveylermiş birbirlerini. Te çocukluktan beri. Aynı nice biz.
Ne?
Öyle.
Ne kadar sevindirdim beni. Kumrucuk ne kadar sevindirdim.
Üle üle. Vallahi ben de çok sevindim. Ne kadar sevindim anlatamam bile. Düğün ne zaman düğün?
Hatice, istemdi ki yapam.
Ben de ben de isteyim.
Zarife iyi misin?
Ben iyiyim. Müsaade ederseniz yukarı çıkın.
Utandı. Olabilir. Olabilir.
Üle üle utandı kız. Utandı.
Ana, sonunda gelebildin.
Geldim geldim.
Ne oldu? Ne dedi Hatice abla?
Çok sevindi.
Çok mu sevindi?
İle.
Canım anam. Sağ olasın ana.
Yavrum benim. Akşam da önce babanla konuşuruz hem sonra gideriz.
Tamam.
E haydi hayırlı olsun.
Haydi.
<laughs>
Hatice, Hatice lazım hazırlık yapalım.
Haydi acele, acele edelim haydi, haydi.
Ee, bu akşam gelecekler konuşsunlar.
Peşin biz konuşalım, sonra da haber verelim Alex'lerine, Zarife'ye.
Öyle yaparız, öyle yaparız. Ee, Hatice, e, e, isteyim bir şey soram.
Efendim?
Şimdi e, ben Ahmet'in dayısıyım. Ahmet benim yeğenim. Ben onun dayısı olayım. E, Zarife'nin de eniştesi olayım. Öyleyse e, bu durumda e, Süleyman bakalım ben ne olayım?
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Hoş geldin Bediye teyze.
Ne var ne yok.
Düğünümüz var, düğünümüz.
Düğün mü?
Ee, bizim Zarifecik em Ahmet seveymişler birbirlerini.
Aa, bilmem ama bak olur mu benim haberim olmasın? Bu kadar seneli gürücülük yapayım ben en mi son anlayacak idim? Aşk olsun size.
Aa, sefli oldu bile Bediye teyze. Biz de yeni öğrendik.
Ya de bunun hayırlısı için yap birer kahve.
Ha, yaparım.
Haydi.
Gel, gel. Kalk Hasan, kalk. Bediye Hanım gelip. Gel, gel otur, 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 otur biraz.
E ne oldu Zarife Süle?
E artık nasıl söyle ne konuştun Ahmet'le?
Zarife niçin susaysın? Sülesene ne oldu?
İstemeyim ben bu iş bu kaceleli olsun. İstemeyim ben birden evlenem. Ahmet'e de tam tabule söyledim.
E peki o ne dedi sen ne vakit böyle söyledin?
Tamam dedi. Sen merak etme dedi.
E te iyi anlamış demek ki seni.
E, öyle söylemiş merak etme demiş.
Mustafa Bey değil mi bu?
Niçin tutukladınız Mustafa Bey?
Mustafa'nın öldürdüğü kişinin kaymakamı vuran adam olduğu ispatlanamazsa mahkemenin vereceği karar açık. Ya ispat etmenin bir yolunu bulacağız ya da...
Mustafa'nın asılmasını bekleyecek değiliz Ahmet abi. İcap ederse onu kaçıracağız.
Önce bir sevki yapılsın da mahkemenin gidişatına göre icabını düşünürüz.
Oldu galiba. Hayati, dinle bakalım. Dinle bak. Güzellerin güzeli nokta nokta anım. Okumayayım sana ismini, dedikodu yapmayasın. Ne vakit gördüm seni, gözlerim oldu şaşı. Ne vakit duydum seni, kulaklarım oldu tazi. Ne vakit gördüm endamını, velespidim şahlandı. Ben sana yandım, anla artık be güzel.
Olmadı değilsin. Öyle mi değilsin? Ben de olmadı deyim. Olmadı.